Evet arkadaşlar, bugün serpmemizi bitirdik. Bugün on altı Nisan iki bin yirmi beş. Bugün siparişimizi hazırladık. Az sonra paketleyeceğiz. Serpmelerimiz kimlere gidiyor? Şöyle kısaca size tarif edeceğim. Birinci serpmemiz zincirli misina. Model on bir. Ömür, e, Muğla Milas'tan Ömür Bey'e gidecek. beş kilo ağırlığında on beş metrekare açılışında zincirli misina serpmemiz. İkinci siparişimiz toplam beş tane. Model on beş numaralı beş adet sipariş vermiştir Ömer Bey Rize'den. Rize'ye selamlar olsun bu arada. Birinci serpmemiz üç kilo, ikinci serpmemiz dört kilo, diğer üç tanesi ise beş kilo ağırlığında. bir seksen boyunda, sekiz metrekare açılışında kurşunlu serpmelerimiz. Tamamı ip ile örüldü. Ortalama yirmi beş santim torbası. Üzerinde atma ipleri ve fır döndüsünde bağladık. Beşini de bir paket yapıp Rize'ye göndereceğiz. Yine üçüncü serpmemiz model otuz beş. Antalya Kumluca'dan Kadir Bey'e gidecek. Model otuz beş serpmemiz tamamı misina serpme. dört metre otuz santim boyunda, yirmi beş metrekare açılışında sıfır nokta otuz üç misina kalınlığına sahip bu serpmemiz. Yine fır döndüsü üzerinde, atma ipi üzerinde. Dördüncü serpmemiz ise bu da model on beş. Ali Bey, Aksaray'dan Ali Bey'e gidecek. Toplam iki tane dört kilo ağırlığında bizden serpme istedi. İkisini de hazırladık. Paketleyeceğiz. İkisini bir pakete koyup hem arkadaşına ve hem Ali Bey'e iki tane serpme siparişini göndereceğiz. Ali Bey'e hayırlı olsun. Yine bir serpmemiz var. Bu da özel sipariş bir serpme. Kadir Bey, Bursa İnegöl'den. Bu serpmenin ağırlığı beş buçuk kilogram, açılışı yirmi beş metrekare, zincirli misina serpme. Küçük zincir kullandık, daha rahat açılsın diye ve büyük açılsın diye. yirmi iki milim göz büyüklüğü, sıfır nokta otuz üç misina kalınlığı tamamı. Son serpmemiz ise model otuz yedi Murat Bey. Edirne'den Murat Bey'e gidecek. Bu model otuz yedi serpmemiz diğer serpmelerin içerisindeki en büyük serpmemiz. otuz beş metrekare açılışında, dört altmış boyunda. dört metre altmış santim boyu var. Ee, Murat Bey aslında bizi bundan birazcık gözlerini büyük yaptı diye ve büyük yaptık. otuz milim göz büyüklüğü kullandık ve en kalın misina sıfır nokta otuz üç misina kullandık. Murat Bey'e de hayırlı olsun, Edirne'ye selamlar. Yine diğer serpmelerimizi görmek isterseniz Evet, bu kısımda misina serpmelerimiz var. Her ağırlıkta, her açılışta. Yine üst tarafı misina, torbası ip olan serpme ağımız. Zincirli misina serpme ağlarımız. Yeni başlayanlar için veya acemiler için zincirli misina serpmelerimiz, zincirli çemberli serpmelerimiz bunlar. Ve kurşunlu da var. E, zincirli, kurşunlu, çemberli serpme ağlarımız. Yine bu kısımda torbalı serpmelerimiz her açılışta, her ağırlıkta, her boyutta serpme ağımız mevcut. Küçüğüyle, büyüğüyle. Bu da Türk bayrağımız. Serpmelerimiz arkadaşlar bunlar. Eğer siz de isterseniz ekrandaki telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. İşlerimizin ismi Kaya Balık Ağları. Herkese selamlar, saygılar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.